RÖVANŞ kanalının en objektif içeriği, en objektifi Galatasaray Kayserispor maçının yorumlanmasına hoş geldiniz.
Objektif.
Bizi bugün idare edin birazcık.
Hocam bu açılışı çok düşündünüz mü?
Oruçluyuz. Oruçluyuz. Kafamız güzel. Değil.
Hocam bu gözlük yapısı.
Hocam onu açıklayacağım.
Peki.
Onu açıklayacağım. İlk başta mutluyuz, şeyiz, güçlüyüz, Ankara güçlüyüz. Bugün Ankara güçlüyüz.
Eyvallah. Hı hı.
Hemen senden Galatasaray maçının bir yorumunu alalım.
Hocam şimdi e, sen maçtaydın. Yine söylemiştik. Sen maç sen daha net izlemişsindir o güzel anları.
Ben o yüzden böyle giyindim hocam.
E, Galatasaray'ı inanılmaz beğendim. İlk dakikalardan başlayıp. Yani normalde ben buraya biraz mutsuz geldim hocam.
Aa.
Rating olsun, bank olsun darmadağın oldum. Ama yanımda bir nur abidesi, sur, yani içindeki nur yüzüne vurmuş olan Berat hocam inanılmaz şekilde ilerliyor. İcardi ligde ne zamandır gol orucundaydı. Kadrosunu alarak Icardi'ye resmen can verdi. Icardi'yi futbolcu yaptı.
Sen, sen,
Berat hocamı alkışlıyorum.
sen şu an bilime, ilime hakaret ediyorsun. Ben burada <laughs> bilimle, ilimle, benim bilimimi, ilmimi nur suratımla geçiştiriyorsun hocam.
Sen füzyon diyorsun, nanoteknoloji.
Yine de, yine de güzel yorumların için çok teşekkür ediyorum.
Evet hocam. Yani Icardi'yi topçu yaptı diyebiliriz. <laughs>
Ulan da burada karım yapacaktım ama
Yani hocam Banko'da da, reytingde de inanılmaz gidiyor. Ben patır patır sıçtım maalesef. Cenk Tosun da kadroda değilmiş. Neyse, Galatasaray'a tekrardan dönelim. Galatasaray'ı izlerken hocam resmen bir şampiyon takım izlemiş gibi oldum. Her oyuncu, saha içerisindeki her oyuncu ya gayet iyi bir performans sergiledi. Kayserispor da Pamplı hocam dedi. Pamplı Çağdaş Atan o kadar açık oynarsan Galatasaray altı değil yirmi altı tane atar sana.
ben devre arasında bir iki tane bilgi ulaştı elime. Onları söyleyeceğim ama şimdi değil hocam.
Peki hocam. Yani ilk yarıda Galatasaray'ın dikine futbolu, zaten Galatasaray'ın en önemli özelliği dikine futbol. İyi bir şekilde gö- yapabildi bunu. Ee, İcardi ne zamandır gol sıkıntısı vardı. O da gol orucunu açtı. Rashica yani çözem, çözebilmiş değilim, bir anda gol çıkardı oradan.
Mübarek ya. Muhteşem bir futbolcu.
Yani Galatasaray'ın hemen acil bonservisini alması gerektiğini düşünenlerdenim. Ama alamazsam bile bir yıl kiralama işi gayet normal olabilir hocam. Oyunculardan devam edersem bir Zaniolo golü var.
Güzel gol.
Hocam yani burada Zaniolo'yu kötülemekten artık ikiye ayrılmış bir Berat Yılmaz olarak bir, bir, bir şey daha söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeyim. Kayıtlar var. Kayıtlar var. Ben neden kötü dediğim ortada.
Şimdi Berat Yılmaz, siz izleyenler bilmezsiniz. Bir Kerem Aktürkoğlu antifanıdır.
Yalancı.
Nefret eder.
Kayıtlar varsa çıkar.
Nefret eder Galatasaray'da.
Kerem Aktürkoğlu.
La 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 lay lay lay.
Kerem Aktürkoğlu için Galatasaray seviyesi bir topçu değil, gitsin Erzincan'da oynasın diyecek bir adam, ancak çalışmanın örneği olan Kerem Aktürkoğlu bilezik, bilezik takar gibi muazzam bir frikik golü. Kerem Aktürkoğlu'nu tebrik ediyorum buradan. Başka e, söyleyeceğim. Okan Buruk'u ayrı tebrik ediyorum. Sebebi ne? Oyuncu değişiklikleri olsun. Her türlü papaz oyuncuyu oyuna alarak onların gazını aldı.
Tabii.
Juan Mata'dır, Dubois'dır, Gomis'tir, hepsinin bir gazını aldı. Okan hocamı ayrı tebrik ediyorum. Bu oyuncu forma adaletini sağladığı için altı sıfır net bir galibiyet. Ee,
Hocam niye sekiz olmadı? Bütün herkes bunu tartışıyor.
hocam sekiz olma biraz zor olmuyor maalesef. Yani nasıl bunu becerenler sekiz atmayı ve yemeyi beceren takımlar nasıl yaptığını ben tahmin yani bilmiyorum.
Hı hı.
Olmuyor, bir şekilde olmuyor. İcardi üç tane atsa, Rashica atsa, Kerem'e hepsi atsa sekiz olmuyor. Zaniolo attı, olmuyor. İnşallah önümüzdeki hafta Alanya ile mi oynuyoruz?
Evet.
Alanya'ya inşallah sekiz, yedi attık, altı attık ama yine sekiz olmadı.
Evet. yedi oldu, altı oldu, olmadı.
Yani şampiyon olacak takımım Galatasaray'ı tekrardan tebrik ediyorum ve sözü, sözü Nurlu Berat Yılmaz'a veriyorum.
İlk başta ben Zaniolo'ya ne dediğim hepsi kayıtlar ortada. Kaliteli futbolcudur ama geri koşmazsa Galatasaray Gal Galatasaray hemen yollarım, hemen yollarım dedim.
Hemen yollarım, hemen hemen. Hemen öyle diyen kimdi ben direkt. Tamam.
Yalan yok. Yani geri koşar, İcardi gibi savaşırsa kalitesi zaten kanıtlamış bir futbolcudur. Ama geri koşmadığı sürece sözümün arkasındayım. İsterse yirmi tane atsın. Önemli değil.
Kerem, Kerem'le alakalı itiraflarımıza gelelim.
Kerem Aktürkoğlu, bir saniye hocam. Biz senin lafını kestik mi burada bak?
Tebrik.
Mutlu yayına girdik ya, kavga mı edelim hocam? <laughs> Kerem Aktürkoğlu ile ilgili hocam doğru söylüyor. İlk hafta, bir iki hafta, bir iki hafta Yunus Akgün, Kerem Aktürkoğlu ikisinin de formsuzluğunda ben Kerem'e biraz salladım. Yalan yok. Ama şu an Napoli, Ajax zaten gelmişler, ayakta alkışlamışlar. Kerem için frikik atmak da yeni bir şey değil. Daha önce de yaptı.
Hatay'a da attı.
Evet. Geçen geçen sene de attı.
Özür diliyor musun Kerem'den?
Özür dileyecek bir şey yok Kerem için.
Peki.
Tebrik ediyorum.
Galatasaray seviyesi oyuncu değil derken yani.
Kayıtlar varsa açıkla İbrahim SERTEL, buyur.
Senin maç anında bir gerginliğin oldu bir oyuncular hakkında bir şu kameraya.
Evet yani Galatasaray Kerem Yunus'la olmaz hacı. O kanatlarla olmaz. Yani sağa çek, sola çek. Sağa <laughs> dansöz gibi top oynuyor. <laughs> Yani baba senin forvetinde Ronaldo olsun. O Kerem Yunus'la yine atamaz.
Sen Kerem Yunus'a bilenmişsin hocam.
Atamaz yani. Yine Yunus'a bir şey demiyorum da Kerem yani. <laughs> Ama yok.
Çok emin olmadım ama
Üçü, üçü, üçüncü olarak da burada niye böyle oturduğumu herkes merak ediyor. Wow, bu çocuk niye güneş gözlüğüyle oturuyor?
Neden hocam? Kapalı bir alandayız.
Kapalı bir alandayım.
Güneş olmayan, hava güzel olmasına rağmen.
Ben Dün akşam bir, bir cenazedeydim.
Allah rahmet eylesin hocam.
Kayseri'yi gömdük.
Ne diyorsun?
Türk futbolunu gömdük. <laughs> O yüzden siyah gözlükle buraya katılmak istedim.
Yas olarak diyorsun.
Yas olarak tabii ki de. İmam da Dursun Özbek'ti ve Erden Timur'du. <laughs> Yani yasımı burada belli etmek istedim her şeyden önce. Hani rahmetli bir abimizin sözü var ya, iyi kulüptü.
İyi kulüptü hoca.
Galatasaray'ı öldü sanarsın ama cenaze namazını kıldırır diye. Demiyorum. Türk futbolunu lanetliyorum buradan. Dün akşam Galatasaray Stadyumunda kara gece yaşandı hocam.
Neden hocam?
Buraya kadar hemen bir şakamatik olduk.
Hemen olduk evet.
Kara gece.
Ver.
Galatasaray bu galibiyeti hak etmedi.
Aha.
altı sıfır maçın hakkı değil, dokuz sıfırdı hocam.
Kara gece buydu.
Kara gece yaşandı dün akşam. Galatasaray dokuz atmasın diye Galatasaray'ın önünü kestiler. İnanılmaz. Gerçekten. Şu an senin yüzünü daha net görüyorum.
Evet, hocam ben de.
Daha mutluyum. Her şeyden önce şampiyonuz artık. Allah'ın izniyle.
Çok önceden belliydi zaten.
Bu saatten sonra şeyleri çekseler, işte Gaziantep, Hatay versinler Beşiktaş'a puan. Yine Galatasaray şampiyon olur. Dünkü
Ha, bu galibiyete kadar verseler olur muydu?
ya verseler artık.
Evet peki.
Dün akşam ben stada girdiğim anda o taraftarın atmosferi.
Cuma günü hem de.
Cuma günü lan dedim ne oluyor?
İftar saati.
Şaşırdım.
Modu açmışlar hocam.
Moda açmış zaten altı oldu. Galatasaray'ı tebrik ediyorum buradan. Okan Buruk'u tebrik ediyorum. Zaten İcardi, Rashica, Torreira aslanlarım haklarını verdiler. Hiç sıkıntı yok.
Torreira'nın kafasına tekme geldi. Adama hiçbir şey olmadı ya. Nasıl bir nasıl bir baht bu ya?
Aslanlarım bizi şampiyon yapacaklar yine. Ee, ondan önce sana şurada demiştim ki iki tane bilgi var elimde diye.
Nedir hocam? Merakla video başladığından beri kafamın hep şurasında bu merak var.
Bunları açıklamam lazım. Bunları Galatasaray'ın futboluna artık bir şey diyecek yok. Galatasaray bam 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 gidiyor.
Muazzam.
Muazzam. Ama devre arasında bir şey öğrendim. Çağdaş Atan başhekeme gidip bir şey söylüyor. Sence ne demiş olabilir? Maçı burada bitirelim demiş.
Devre arası dört sıfır iken.
dört sıfır iken bitirelim demiş.
Bu bilgi nereden geliyor hocam?
Niye? Peki niye demiş böyle bir şey biliyor musun?
Neden?
Hocam maçı bitirelim zaten fark oldu. McFit'ler kapanıyor hocam. Yani çabuk. <laughs> Zaten dört oldu maç bitmiş hocam, McFit'e gitmem lazım. Saat geliyor demiş.
On buçuğu yakalayayım mı yani?
Ha?
Doğru.
McFit'e gidip pump yapacağım demiş yani.
Hocam.
Bir iddia daha var. Oyunculara B C A içirdiği söyleniyor devre arasında.
Hocam yani Çağdaş Atış'ı bu pump konusunda sen medyada en fazla bunu takdir eden kişilerden birisin.
Tabii. Kıskanıyorum aynı zamanda.
Kıskan yani hocam.
Keşke çıkıp ee, Nişantaşı McFit'e gitseymiş.
Hı hı.
Tanıdıklarımız var orada, beraber spor yaparlardı.
Hı hı. Selam olsun buralarda.
Tabii. Daha iyi olurmuş. Boş boş oturdu kenarda. Bir ara şınav çekmeye falan çalıştı.
Hı hı.
Aman dedim. Yere düştüğün an Okan Baba üstünde. Hiç sıkıntı yok yani.
Hocam birazcık ben seni sahaya alayım.
Anladın mı?
Sen şu an galibiyetin mutluluğuyla bu tarz şeyler söylemiş ol.
Tabii.
Biraz da sahanın içinde Galatasaray'ın futbolunu birazcık yorumlayalım. Ben az buçuk dilimiz döndüğünce ne gibi hocam?
Ya bugün seninle şey gibi, şey gibiyiz bugün seninle.
Ram- Ramazan'ın da yani ilk defa şu an oruçlu video çekiyoruz.
Hani Rahman, Rahman'ı vermiş. Hani üstüne <laughs> çekiyoruz. Hani böyle <laughs> sonra imansız bunlar demeyin.
Normalde bunlar boştur. Buyurun bakabilir. Dekor amaçlı buradalar. Yani demeyin, dekor amaçlı buradalar.
Hatta ben seni po- <laughs> protesto ediyorum. Bunu ters koyuyorum. <laughs>
Eyvallah. Yani ters kalsın, bir şey olmaz, dert değil.
Hani şey olsun. Şeklimiz olsun.
Şeklimiz yani dekor amaçlı oradadır. Yoksa oruç tutan böyle rahm ne denir hocam? Dini bütün insanlarız. Yani sahaya dönelim artık hocam. <laughs> Nihat'a tifo ve dosta doğrudan çıkalım.
<laughs> Hocam sahaya dönelim. Sahanın zemini çok güzeldi.
Evet.
Erdem, Erdem Başkan da sağ olsun iyiydi. Ondan sonra tribünler güzeldi. Her şey keyfimiz yerindeydi.
Hı hı.
Futbol güzeldi. Yani dün bayram havası vardı Nef Stadyumunda. Nef Stadyumundaki olmuyor. Ali Sami Yen Stadyumundaydı.
Ali Sami Yen'dir zaten.
Bayram havası vardı. İcardi sarı görmedi. Mutluyuz.
Görmedi.
Üç tane attı. Burada söylemiş.
Yani görse de bir şey olmaz ki artık yani.
Burada demiştik iki, iki tane atar sarı yesin önemli değil. Üç tane attı. Kıramadı, Allah razı olsun.
İki atsa da oldu zaten. Bir tanesi şeyden oldu biraz.
Öyle ha. Bir tanesi keyfi yaptı.
Kesin olsun dedi.
Ben olsam o kırk beşe çıkartırdım. İcardi. Sen yorulma.
Hocam üç tane attı ama ya.
Sen yorulma. Yani elli beşe çıkartırdım, bir alkışlatırdım.
Ben de son, son penaltıyı Mertens'e vermesini bekledim.
Çıkarmadı. Yok.
Takımın büyüğüdür.
Büyüğü bilemez işte.
Ya al sen bu topu sen kullan. Mertens baba abi demesini bekledim ama ne kadar namussuz falan diyormuş. <laughs> Olsun.
Adam ilk defa Galatasaray'da hat-trick yaptı.
Hat-trick yaptı.
Bunu da kaçırmak istemedi aynen.
Topu da aldı.
Kaçırdı ama bilerek kaçırdığı söyleniyor.
Hı hı.
Duyumlar. Ben oradaki çimenim. <laughs> Bilerek kaçırdı. Abi Galatasaray hakkında ne konuşayım? Kayseri zaten yok gibiydi.
Hı hı. Kayseri büyük takımlara karşı bir fark yeme durumlarına da başladı.
Ondan sonra. Hı.
Farioli dönemindeki Alanya gibi olmaya başladı. Yani altı sıfır Fenerbahçe dört bir. Yani Çağdaş Hoca, Hoca da birazcık ne denir?
Pamsız.
Pamsız yani bir böyle bir kıvır, kı, kıvırmalar da demeyeyim şimdi adamı.
<laughs>
Böyle bir farklı bir açış, bak, bakış açısı geldi. Normalde hiç kapanmıyor, etmiyor, ayağa çıkmıyor bu aralar.
Yok mesela yine çok
Bu arada ayağa çıkmama derken unutacağım diye ödüm kopuyordu hocam. Hazır mısın?
hazır.
Buradan bir kişiye seslenerek tebrik etmek istiyorum.
Benim için çok değerli biri olan, gelmiş geçmiş en kariyerli futbolcu olan Türk, El Turco Arda Turan'ı buradan tebrik ediyorum.
Güzel tercih.
Eyüpspor'u da bu kararından dolayı tebrik ediyorum. Kaptan, sen bizim Galatasaray'ımızın en büyük antrenörlerinden biri olabilirsin. Tekrardan tebrik ediyorum.
Ya en azından Süper Lig'de başlamadı.
Güzel bir tercih oldu.
Güzel bir tercih oldu.
Yani çıkartıp Eyüpspor'la daha bir proje takımı olarak.
Çıkar, heh, çıkarması da önemli değil. Seneye bir sene bir bam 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 birincilikle seneye öyle de gelebilir tecrübeli bir şekilde.
Hı hı.
Güzel bir tercih. Hem İstanbul Kulübü. Başkanı yabancı değil.
Yani ben Arda Turan'ın çok iyi bir antrenör olacağını düşünenlerdenim. Selçuk Hoca da çok öyle çok iyi olacağını düşünmüyordum. Berat Hoca biraz daha Selçuk İnan'ın iyi hoca, daha iyi hoca olacağını düşünüyordum.
Yok, daha iyi hoca olacağını değil de iyi hoca olacağını düşünüyorum ben Selçuk'un.
Çünkü iyi hoca. Yani Selçuk İnan çünkü karakter yapısı olarak da böyle pası yana verelim, top bizde kalsın, sakin oynayalım. Futbol olduğu için Arda Turan daha biraz daha böyle ne denir? Agresif hocam. Daha bir agresif bir oyuncu olduğu için onu da sahaya yansıtacağını düşünüyorum.
Hocam tabii.
Ayağa pas futbol değil de Türkiye'ye uyarlanıp bir futbol kültürü oluşturacağını düşünüyorum.
Ben hep tebrik ederim tabii.
Tekrardan tebrik ediyorum. Kaptan Arda Turan, yeni hoca Arda Turan.
İkisinin de Selçuk'un da Arda'nın da Süper Lig'de güzel takımlara hizmet edeceğini düşünüyorum. Selçuk daha genç, Arda'dan da genç.
Hı hı.
Ee, bir tecrübesi tecrübe. Kasımpaşa bir tecrübe yaşadı. Daha genç, önü yolu uzun diye düşünüyorum.
Galatasaray partında Galatasaray efsanelerinin böyle başarılarını da konuşmamız gerekiyor diye ben bir parantez açtım.
Evet, fut-, futboldan konuşacak çok bir şey yok hocam. Şimdi ne diyelim, altı olmuş zaten. Burada Arda Turan konuşmayacağız da kimi konuşacağız?
Yani şu an bizi izleyen Fenerler de Beşiktaşlar da artık ümidi kesmişlerdir ki Altay erken ümidi kesenlerden oldu.
Hı. Bence.
Ya baba olamayacak zaten, bari ben bir ameliyat olayım dedi.
Evet. Ya, diğer çocuk, diğer çocuk da oynasın.
Altay galiba
Geldiğinden beri hiç oynamadı.
yani artık ikincilik, Beşiktaş'ta bir ikincilik savaşına girin. Biz aldık yani. Buradan kimseye de vermeyiz.
Bugün Ali Sow'un da iki tane atmasını istiyorum. Özel isteklerim var.
Ali Sowe da atmasın Kaan abi artık. Hani iki forvetten de on alırsan hocam.
Ali Sowe da atsın.
Biz kapatalım reytingi, verelim birinciliğini yani.
<laughs> Serdar Gürler iki asist yapsın.
Hı hı.
Hayat bayram olsa insanlar.
<laughs> Yani.
Yani hocam ne diyelim ya.
Alpay hocam çok dertliydi Altay'dan dolayı.
Alpay.
Yani Galatasaray yüzünden biz şu an bu reytingi konuşuyoruz.
Evet.
Sırf Galatasaray yüzünden altı değil de iki sıfır bitse böyle bir olay olsa ama altı tane net bir galibiyet alınca Galatasaray, biz burada reyting konuşuyoruz.
Tabii.
Saha içinde konuşacak bir şey yok.
Hocam Gomis'in de kaçırdığı çok pozisyon var yani olabilirdi.
Olabilirdi yani yedi, yedi artı olabilen bir maç.
Olabilirdi.
Ancak ben Banko'da dört buçuk alt dedim.
Olabilirdi. İşte tam oraya geliyordum.
Nasıl, nasıl bir fırıldak olduğumuzu burada.
Tamam.
<laughs> Ama yani hocam dört buçuk alt ne bileyim Galatasaray'ın böyle Galatasaray'ın böyle çıkacağını hocam hiç tahmin etmedim yani.
Bu maçın asıl sebebi sensin. Burada konuşmuştuk.
Ne denir, askerden yeni gelmiş gibi.
Gelmiş.
Başakşehir maçı birazcık etki etmiş Galatasaray'a.
Evet.
İnanılmaz başladı. Olsun biz yatalım, Galatasaray'ın kazanmaya devam etsin. Zaten M S birde demiştim ama alt üstte biraz patladık. Olsun. Yani Berat hocam ikide iki gidiyor galiba.
Yok. Ee, korner olmadı hocam.
Korner olmadı mı hocam? Kaçta kaldı?
dokuzda kaldı.
Banko balonu da patladı arkadaşlar. <laughs>
Şöyle. Ben yediye beş demiştim.
yedi oldu ama Kayseri mi oldu yedi?
Kayseri altı üç oldu galiba.
altı üç.
altı üç oldu. İlk yarı yedi korner çıktı. Lan dedim bir şey yok. Geldi.
Hı hı.
Sıkıntı yok. Önümüzdeki maçta odaklanalım ama ikinci yarının yani o rahatlığı dört sıfırı gerimen ilk yarıyla korner çıkmamasına sebep oldu. Son on dakika iki tane çıktı, bir heyecanlandım. Olur mu iki korner daha çıkar mı diye. Çıkmadı. Canımız sağ olsun. Bu biz bu vatan için çok şey yaptık. <laughs> Önemli değil. Ama e, süperstarlarımız yatsa bile verdiğimiz maçlar ortada.
Yani inşallah daha yeni başladık. Ama yani iyi giden şeyden sonra bir sıçma haftası olur diye de söylemiştik.
Tabii.
Bu benim açımdan şu anlık sıçma gibi başladı. Olsun yani güzel değerlendirenler, analiz edenler yine parasını kazanacaktır diyoruz. Yani
Ya hocam bakarsın sen yedide beş yaparsın yine. Ben yedide altı yaparım. Yine ortada.
aha, yine başarılıyızdır.
Yine başarıdır. Önemli olan Türk halkı kazanması.
Evet.
<laughs> Burada da balkon konuşmasına gidiyorum falan. Yeter artık.
Değil mi hocam?
Yeter.
Kapatalım mı?
Hayır.
Neye yeter?
Yeter. Bu Türk halkının senden çektiği nedir hocam?
Neden hocam benden? iki üç gol vermedim.
Nedir? <laughs> iki üç gol vermiyorsun.
Yani dayanamıyorum artık iki üç gol vermeden duramıyorum.
Artık özüne dön İbrahim.
Böyle kanlardan geliyor, iki üç gol vermem lazım.
Ben İbrahim Sertel'in oyuncu olduğunu düşünüyorum. Özünü size yansıtmıyor, kameralara oynuyor. Özüne dön.
Doğru, ben radyo televizyon mezunu olan bir oyuncuyum.
Özüne dön. Gerçek İbrahim Sertel.
Bu asla değil. Doğru diyor bu arada. Tek çift golü hayatımda oynamadım. Hayatım boyunca oynamadım ama bu kameralar beni iyice kameraların köpeği olmuş durumdayız. Yani ben iki üç gol veren, her beş maçının ikisi iki üç gol alan bir insandım. Ama beni hayat şartları bu noktaya getirdi. Rahat bir şekilde iki üç gol diyemiyorum. Özgürlüğü benim de.
Bir şey söyleyeceğim. Ulan dört buçuk alt deyip yatacağına iki üç gol deyip yatsan.
Yani hocam mevzu o değil. Yani şimdi ben önümüzde şu an İstanbulspor Başakşehir maçı belki de oynanıyor şu an. Başladı mı bilmiyorum.
Evet belki.
Ben o maça iki üç gol diye içimdeki o bahis canavarı iki üç gol diye bağırıyordum.
Yanar. Sen, sen ne dedin hocam ona?
Ben o maça ne demiştim? Başakşehir e, handikap sıfır dedim.
Kazanır. Evet.
Ben Başakşehir kazanırsa bir golle kazanır. Hayatımda oynamadım mesela. <laughs> Hayatımda bir kere böyle bir şey oynamadım. Ama yani böyle bir şey yok.
Daha geçen fark ettim öyle bir seçenek oldu.
İlk gol Kasımpaşa. Hayatımda ilk defa böyle şeyler söyledim.
Ama kazandırdı. Bak.
Kazandırdı. Yeni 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 gelişiyoruz, büyüyoruz.
Yeni. Doğru.
Ama yani bilmenizi isterim ki ben bir iki üç gol fanıyım. Buradan açıklıyorum. Evet oyuncuyum. Oyuncuyum. Kötü oynuyoruz <laughs> ama oyuncuyum. Berat Hocam'la biraz önceki tiradımızdan ne kadar oyuncu olmadığımız belli oldu.
Yani hocam diyeceğimiz yakında iki üç gol geliyor. <laughs> Maalesef o paketimizi açtık.
Aa, iki üç gol. Şeyin ismi nasıl?
Yani tek ben mi konuşuyorum hocam? iki üç gol çünkü bir tek ben derim yani.
Bence olmayacak bir şey değil iki üç gol ya.
Yani ama şimdi hocam Galatasaray Parti'nin iki üç gol tarihini.
Mesela Sivasspor, <laughs> Sivas
iki üç golü İngiltere Prensi bilmem ilk o oynamıştı.
Sivasspor maçlarında iki üç gol oynanabilir.
Oynanır sonra sıfır sıfır biter. Burada kahkahalarla güleriz.
Olabilir. Sonuçta iki gol çıkması lazım.
Mesela Galatasaray Kayseri'ye asla iki üç gol demezdim.
Tabii.
Demezdim yani. Ama dört gol olabilirdi mesela.
dört altı gol.
dörtte ben dedim ki devre dört sıfır biter. Böyle Galatasaray fazla devam etmez dedim.
Ee,
Oradan da bir şeyler alırız. altı oldu, yedi olabilirdi. Yarı sahası.
ben şeyden korktum ya. doksan artı birde dört bir falan olacak. Sen yine.
Ben de yine alabilirim.
doksan şeyinde.
Ama hocam ben yine şey yapar. dört bir olsa yine bir şey yapardım.
Yani son anda.
Hani ne yapalım hocam biz Muslera mı tutalım mı topu derdim.
Ha.
Ama Muslera, Muslera, Muslera.
Bu arada Muslera gel.
Sayın Maçkolik. Buradan kaç kere adınızı zikrediyorum. Maçkolik. altı tane gol yemiş Bilal Bayazıt, altı tane. beş nokta üç rating alırken. Kalesinde gel, hani hiçbir sıkıntı olmayan, yatmadı belki de kale. altı nokta yedi alması. Size soruyorum sadece.
Maçkolik'i buradan tebrik ediyorum.
En kötü bir yedi nokta iki, yedi nokta üç alabilecekken altı nokta yedi vermek. Biz size rağmen, sizin reytinglerinize rağmen bu oyunu kazanacağız demeyeyim. Çünkü yirmi ile başladı lavuk. <laughs> Biraz zor olur.
Belli olmaz hocam. Ya Biglia şimdi öyle mi?
Hocam Cenk de kadroda yok mesela. Cenk kadroya alınmadı. Sıfırla başlıyoruz. Maçkolik kendine gel. Yani lütfen. Ee, Berat Hoca'nın Maçkolik'le olan bağlantısının farkındayız. Kimse bilmiyor ama Torreira'nın mesela sekiz buçuk almasının sebebini.
Daha çok almalıydı. dokuz nokta iki falan almalıydı Torreira. Harbiden Torreira çok iyi top oynadı. Savaşçı. Benim oğlum, benim oğlum savaşçı aldı.
Hocam peki Hüseyin'in, Hüseyin bana oyuncu diyorsun. Hüseyin'i, Hüseyin'in oyunculuğunu nasıl buluyorsun?
Baba bastı direkt.
Adamın kafaya basıyor. Bastıktan sonra böyle bir şey olabilir mi hocam?
Ne yaptım falan diyor.
Bir de bir de ondan daha beteri hakem Galatasaray, hani Kayserispor lehine faul verdi.
Tabii tabii. Ya o kadar baskı olmasa belki devam ettirecekti.
Hocam böyle bir şey olabilir mi? Adamın kafaya basma var ya. Ben hayatımda gördüğüm en net penaltı pozisyonuydu yani.
Yani Hüseyin'i buradan kınıyorum. Torreira'yı küçük buldu diye kafasına bastı. Gelsin bizim kafamıza bastı.
Hadi o ayağı kaldırabil bakalım yani.
Ha, ayağa kaldırsın.
Başka diyeceğim hocam maçla alakalı. Beğendiğim başka Zaniolo'yu çok beğendim. Golünü konuştuk zaten. Başka diyeceğim bangır bangır gidiyoruz. Yani Mayıs'ın ortalarında şampiyonluğu ilan ederiz. Fener maçı bayram havası geçer.
Yok ya bugün bugün e, Kayseri'nin bir galibiyetine Ali Sowe'un iki tane attı. Bir tane de Emre Mor'un attığı.
Hı hı.
Emre Mor kimdeydi? Alpay hocamda.
Alpay hocam da.
E, Alpay hocam da buradan hemen bir güzellik yaptım. iki bir bitti.
Hı hı.
Ve bizim şampiyon olduğumuz sezonunda tamamlandığı bir şey olur.
Artık artık yayında çekmeyiz.
dört maça çıkar fark çünkü.
<laughs> Biter. Fener yayından gel.
Hocam erken bitmesin çok lazım çünkü Beşiktaş erkenden koptuğunda Ozi burada böyle oturuyordu. Beşiktaş'ı ne konuşayım birader falan yapıyordu böyle. Yani o yüzden
Ama şu anda biz o duruma geldik. Yani konuşacak bir şey yok. Hani makara yapalım diyoruz. Taziye mesajlarımızı iletiyoruz burada.
taziye.
Ama yani ne diyelim hocam?
Bak mesela Trabzon erken koptu.
Yine
Trabzon zaten hani planımız belki olabilir dedik erken kopunca.
tabii bir tane özel transferimiz var Trabzon'dan yani.
Vardı aynen, Bilal Hancı'yı getiriyorduk. Ama e, dedi ki ben neyi, ben neyi konuşacağım falan dedi.
Nasıl?
Yani diyeceğim hocam çok fazla bir şey oldu. <laughs> Dağılmalar oldu.
Yani kürek kürek olduk hocam ya.
Yani tebrik ediyorum. Artık tebrik etmekten bunu aldım. Zaniolo'yu ettik. Arda Turan'ı ettik.
Okan Hoca'nın ayaklarını öpüyoruz falan ne? Okan Hoca da bu arada çok kibar. Hocam çok golünü sevinmiyor. Hani Misyon'un golünü hatırlayalım.
Hı hı.
O zaman uçtu amına koyayım böyle falan yapıyor.
Hı hı.
Altı olmuş oturuyor. Şey yapıyor yani. Çok gollerde bir Başakşehir maçında da çok gol oldu mesela. Çok sevinmedi. Ama nedense böyle bir sıfır, iki sıfırlık maçlarda da çok seviniyor.
Hı hı.
Büyük ihtimal böyle az gollü maçlarda, rekabetçi maçlarda da daha çok şey yapıyor. Bir de nazik çağırıyoruz işte, her şeyi bağırıyoruz falan. Sadece yani büyük sokucu herhalde. Çünkü böyle yapıyor.
Büyük sokucu Okan Buruk için diyorsun.
He. Hiç hani geliyor Okan Buruk ama ne yaparsın? O bir, iki, üç falan.
Ama tarzı o değil ki adamın yani.
Ya geliyor. Böyle yapıyor. Oraya gidiyor. Böyle yapıyor. Dört tane tribün dolaşıp böyle yapıyor.
Evet.
Gidiyor. Yani büyük adam.
Büyük adam.
Büyük adam.
Boyu küçük, kendi büyük adam diyebilir miyiz?
Tabii tabii. Biz bu buralara gelene kadar çok bedel ödedik.
Doğru, sen doğru. Sen öyle dedin.
Ödedik.
Ya şöyle bir şey vardı. Eğer Okan Buruk sıkıntılı gitseydim yani Berat Hoca galiba hani bir bulut olarak burada olabilirdi yani. Ancak kimse bilmez.
Bedel ödedik. Bunu kimse bilmez.
Harbi bir bulut parçası olacaktı Berat Hocam ama şu an etiyle, kanıyla, canıyla burada oturuyor. Okan Hocam sırf bunun için RÖVANŞ kanalının selameti için tebrik ediyorum.
Okan Buruk'a da buradan teşekkür edelim ve artık izleyiciler de bu kadar yoruma doymuştur. Daha ne diyelim?
Doymuştur. Artık bu yoruma doydular. Bir abone olalım. Bir beğenelim.
Vallahi ya artık yap.
Artık iki yüz yirmi üç bir abone gelince ananı avradını oluyorum böyle. Yes falan oluyorum. Abone olalım. Sırf deyin ki şu dört tane lavuğu serin sevindirelim'e gelsin.
He. Ya oğlum siz abone olun, ne içerikler var ya.
Ya var daha büyük, ya bir FIFA içeriğimiz var hocam. Bunu söyledim artık. FIFA içeriğimizde yani tahminen buralarımızda ısırıklar, kanlar, burada morarıklar olabilecek bir içerik. Siz bir beş yüz yapalım, hemen şu seri bir beş yüz yapalım. Yaza neler gelecek yani burada kafayı suya sokmalar değil de yani daha neler olacak, bunlar başlangıç.
Tabii neler gelecek. Ya bunlar bir şey değil ya. Siz bizi daha tanımıyorsunuz. Bizim kadar yerin altında.
Yaza kadar bir beş yüzümüzü olalım. beş yüz abone. Çok bir şey değil, beş yüz abone olalım. Sonrasında yeni içerikler geliyor. Var mı hocam diyeceğin, kapatıyorum.
Galatasaray'ın şampiyonluğunu kutlarım. İnşallah erken konuşup ters olmayız. Bu saatten sonra çok bir şey olacağını zannetmiyorum. Bu futbolda da bir şey olmaz. Koyar geçeriz diyorum. Ee, Okan Hoca'yı ve takımı tebrik ederim. İftarda kaç saat kaldı artık, <laughs> ağzımız dilimiz damağımız kırıldı. Okan Hoca diyorum. Arda Turan'ı da. Başka kimi konuştuysak Okan Turan, hepsini öpüyoruz ve kapatıyoruz.
Okan Turan'ı da hepsini tebrik ediyoruz. Hoşça kalın. Şampiyon takımın şampiyon taraftarı Mayıs ayına kadar böyle devam edip şampiyonluğumuzu kutlayacağız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.